Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan, Meclis Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada hayvancılığın bitirilişi hakkında görüşlerini belirtti.
İyi yapılan işleri hiçbir komplekse kapılmadan destekleriz. Kötü yapılan işleri de buradan gelir takır takır söyleriz. Sayın Bakan'ı biraz evvel bekledim. Geleceğim dedi. Size geleceğim dedi. Nasıl geleceğini bilmiyorum. Ama neler söyleyeceğini bilmediğim için ben ona bir şeyler söyleyeceğim. Bakın ve sadece rakam vereceğim. Bir kilo süt, bir kilo yem yapıyorsa bu ülkede hayvancılıktan bahsedemezsiniz. Bir kilo süt sıfır nokta doksan kuruştur, bir kilo yem sıfır nokta seksen dört kuruştur. Burada kalkıp hayvancılık böyle ileri gitti, böyle geri gitti derseniz bizi aldattığını zannedersiniz ama siz komik duruma düşersiniz Sayın Bakan. Diğer taraftan bakın bu yıl kurban pazarına çıktınız mı hiç? Köylere dolaştınız mı? Kurban parası on buçuk lira olmuş kilosu canlı hayvan. Geçen sene ne kadardı bu? on bir buçuk lira. Ben kendim hayvancılık yapıyorum. Geçen sene samanı dört liraya aldım. Bu sene on üç liraya aldım. Aradaki fark üç misli. Burada köylerden gelen arkadaşlarım var. Fiyatlar konusunda herhangi bir eksajere yapıyorsam beni uyarsınlar lütfen. dört lira on üç lira. Geçen sene kurban on bir buçuk lira, bu sene on buçuk lira. Niye biliyor musunuz? İnsanlar elinde kalacak hayvanı besleyemeyecekler. Bunu bildikleri için hayvanları ellerinden çıkarıyorlar. Sayın Bakan, bu gerçekler ışığında bir kere çıkın, ben bu işi yapamadım arkadaşlar deyin, af dileyin. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Türkkan.